Hatta yuhakkimuke, onu hakem kabul edeceksiniz. Hakem kabul edeceksiniz. Hakem, hakem, danışman. Allah'ın Resulü'nün hakemliğinde hayatınızı devam ettireceksiniz. Çağıralım şu sokaklarımızdan, caddelerimizden birinin başına Peygamberimiz Efendimiz'i getirelim, soralım. Ya Resulallah, şu caddeye bak bakalım, biz Müslümanız, şu caddede yaşıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, alıyoruz, veriyoruz. Şu caddenin üzerinde akan hayatımıza bakınız, hakem siz olunuz. Allah'ın razı olduğu bir cemiyet miyiz, değil miyiz diye Peygamberin hakemliğine müracaat etseniz, gelse, caddemize baksa, çarşımıza baksa, açık saçık kadınlarımıza baksa, hırsızlara baksa, yalancılara baksa, bizden razı olduğunu söyleyebilir mi, söyleyemez mi? Vallahi söyleyemez. Dolaşan yüz tane kadının doksan tanesi sırtına kadar çıplak dolaşıyor. Ya Müslümanlar, kusura bakmayın. Şu sokakta dolaşan kadınlardan hangisinin önüne geçip de sorsanız, Müslüman mısınız diye sorsanız, size soruyorum, ne cevap verir? Hepsi de Müslümanız diyorlar. Hazreti Muhammed'i kabul ediyor musun diye sorsanız, amenna, Muhammed'i kabul ediyorum. Muhammed'i kabul ediyorsun ama onun getirdiği hayat tarzını kabul etmiyorsun. Fransa'nın modasını alıyorsun, Hazreti Muhammed'in getirdiğini almıyorsun. Sen kimi kandırıyorsun be kardeşim? Fransız modacısına tabi oluyorsun, örnek olarak gönderilen Hazreti Muhammed'e tabi olmuyorsun. Tabi olmak var, bak itaat etmek var. Müslümanım diyorsun ama kusura bakma, Fransız gavuru gibi yaşıyorsun. Sırtına kadar soyunmuşsun kardeşim. Ya bakın Ümraniye gibi daha muhafazakar, daha Anadolu, daha Müslüman bir semtte bile gidin caddelere, şortla, kısa donla gezen kız ve kadınlar var mı yok mu siz söyleyin. Buyurun Allah aşkına. Kısa pantolonla kadın nasıl gezer sokakta ya? Benim Müslüman olarak aklım almıyor.
Şortlu bir kadın Müslümanım dediği halde nasıl şortundan dolaşabilir? Müslümanım, Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim dedikten sonra sırtına kadar, memesinin ucunu gösterecek kadar şeffaf bir elbiseyle açık saçık nasıl dolaşır? Verin bir mana Allah aşkına. İslam hukukuna göre bugün sokakta şortuyla dolaşan, kasıklarına kadar, sırtına kadar çıplak dolaşan bir kadın o kıyafetle vallahi babasının karşısına çıkamaz. Öz kardeşinin karşısına çıkamaz. Diz kapağından yukarısını vallahi babasına gösteremez. Diz kapağından yukarısını kendi çocuğuna, kendi oğluna gösteremez be Müslüman kadın. Soruyorum, kasıklarına kadar, sırtına kadar soyunmuş haliyle bir kadın İslam'a göre ancak kime görünebilir, kime gösterebilir siz söyleyin. Yalnız kocasına, anadan doğma kocasına kendisini göstermesi helaldir. Onun dışında kimseye, öz babasına gösteremez, görünemez. Mayoyla, bikiniyle haşa, şortuna haşa. Kusura bakmayın ama bir şey söyleyeceğim, ben yanlış anlamayın. Acaba diyorum bu şortunan dolaşan vücut açık yeri kapalı yerinden fazla olan, açık yerleri kapalı yerinden fazla olan ve böyle dolaşan bu kadınlar sokaklardaki göründükleri bütün erkekleri acaba kocaları mı zannediyorlar? Ne dersiniz? Biraz ağır ama vallahi ben şüpheleniyorum. Ama ben bunu şunun için, Müslümanım dedikten sonra böyle olanlara ben Müslüman değilim, ben ateistim, Allah mallah tanımıyorum diyorsa anadan doğma gezebilir. Ona bir şey demiyoruz. Ama Müslümanım dedin mi, ha gel bakayım buraya. Hazreti Muhammed Mustafa ne dedi? Bak, la yu'minune hatta yuhakkimuke. Hakem her giymiş, giyiminizde, giyiminizde, yaşamınızda, alımda, satımda, yemekte, içmekte, yaşamakta Hazreti Muhammed'i hakem olarak, örnek olarak kabul etmedikçe ben sizi Allah'lığıma yemin ederim ki Müslüman saymıyorum diyor. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben söylüyorsam kahrolayım.
Ne olacak halimiz peki Müslümanlar, kardeşler, efendiler? Ey işini gücünü bırakıp buraya kadar gelen samimi Müslüman kardeşlerim, ne olacak bizim halimiz? Nereye gideceğiz? Gideceğimiz yer belli. Ve ilallahi turcaul umur. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Bütün işler oraya dönecek. Hani bir atasözümü var. Tilkinin dönüp dolaşıp gideceği yer kürkçü dükkanı. Senin de dönüp dolaşıp gideceğin yer Allah'ın huzuru. Başka nereye gideceksin ki? Cumhurbaşkanı da oraya gelecek, Genelkurmay Başkanı da oraya gelecek, paşalar da oraya, falanlar da oraya, hepsi Allah'ın huzuruna. Nereye gideceksiniz ki? Ama nasıl gideceğiz? Hatta yuhakkimuke, Habibim seni hakem kabul ediyorlar mı? Etmiyor, ediyorlar ha, imanları kabul. Etmiyorlar, ben de kabul etmiyorum. Şimdi biraz sonra Cuma namazı kılacağız. Soruyorum size, Kur'an-ı Kerim'de Cuma namazının nasıl kılındığına dair bir tek ayet var mı? Vallahi yok. Yalnız Cuma değil, sabah namazının da nasıl kılındığını Kur'an-ı Kerim yazmıyor. Öğle namazı nasıl kılınır? Kur'an'da bulamazsınız. Peki bu hususta namaz kılarken hakem olarak, örnek olarak soruyorum size, biz kimi alıyoruz? Hazreti Muhammed Mustafa'yı alıyoruz. Namazlarımızı Habibullah'a göre kılıyoruz. O elini kaldırmış, biz de kaldırıyoruz. Göbeğinin altına bağlamış, biz de bağlıyoruz. Yoksa Kur'an yazmaz. O halde Peygamberimizin kıldığı gibi namaz kılmayan bir adam kendi kafasına göre namaz kılarsa Allah bu namazı kabul eder mi etmez mi? Vallahi etmez, ayet-i kerime var. Resulüme bakın, öyle namaz kılın. Sallu kema ra'eytumuni usalli ve ma atâkumur rasûlü fehuzuhu ve ma nehâkum anhu fentehu. Peygamber ne getirmişse alın, neyi yasaklamışsa kaçın. Peygamber böyle kabul edilir. Efendim ben Muhammed ümmetiyim ama baldır bacağım. Böyle Muhammed ümmet olmaz ya. Habibullah böyle şey kabul etmez kardeşler. Yapmayın Allah aşkına. Samimi olalım, açık olalım, net olalım, temiz olalım ya. Eninde sonunda musalla taşına geleceksiniz. Nereye kadar saklanacaksın? Nereye kadar iki yüzlü olacaksın ki yani? Bu nereye kadar gideceksiniz? Ben anlamıyorum.
Değerli kardeşlerim, duyarlı kardeşlerim, sitemizin şerefli insanları, vallahi sizi seviyoruz. Hocalar olarak vallahi size sevgimiz var, muhabbetimiz var. İstiyoruz ki şurada toplandığınız gibi Hazreti Muhammed Mustafa'nın önünde toplanalım, cennette toplanalım, Cemalullah'a nail olalım. Gayemiz budur, davamız budur, sevdamız budur, kavgamız budur, amacımız budur, hedefimiz budur, meramımız budur. Bundan başka bir gayemiz yok. Ağlıyorsak bunun için ağlıyoruz. Sızlanıyorsak bunun için sızlanıyoruz. Çırpınıyorsak bunun için çırpınıyoruz. Ebedi saadetimizi temin edelim diye uğraşıyoruz. Yoksa dünyada az yaşasın, çok yaşasın bir kişi, akıbet dünyadan gitmektir işi. Eğer gitmemek mümkün olsaydı, servet vererek, efendim para vererek, dolar vererek, mark vererek, sterlin vererek, altın gümüş vererek dünyada kalmak mümkün olsaydı, Vehbi Koç dünyada kalacak tek adamlardan biriydi ama tıpış tıpış gitti, erkekse gitmeyeydi. Yapmayın kardeşler, yanlış hesap yapmayalım. Ey birbirini aldatanlar, atlatanlar, çatlatanlar! Vallahi kendinizi aldatıyorsunuz. Nereye kadar aldatacaksın? Nereye kadar? Nereye kadar aldatacaksın? Ey karşılıksız çek verenler, nereye kadar vereceksin cahil adam? Nereye kadar vereceksin? En son seri'ul hesab olan, yevme yakumül hesab olan Allah'ın huzuruna gelmeyecek misin? Ey benim temiz kardeşim? Niye aldatıyorsun? Niye aldanıyorsun yahut? Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fîmâ şecera beynehum. Aranızda ey insanlar, aranızdaki bütün işlemler, eylemler, davalar, dertler, ihtilaflar, çekişmeler, çatışmalar olduğu zaman benim Habibimi, benim Resulümü hakem kabul etmedikçe Allah'lığıma yemin ederim ki ben de sizi Müslüman kabul etmem. Allah, şu ayete bak ya. Nisa suresi altmış beşinci ayet.
Efendim diyor ben, ben Müslümanım diyor. Peki Müslümansın. Ben de Müslümanım ama şeriata karşıyım. Dünyanın en cahil adamı budur işte. Efendim diyor ben de Müslümanım ama akşamları yarım kadeh şarabımı içerim. Bunun neresi günah demesin mi? Şu hayvana bak ya. Ama peygamber ne diyor? Allah ne diyor? Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke. Habibim senin sünnetini, seni hakem, seni önder, seni örnek kabul etmedikçe ben de onları Müslüman kabul etmem. E, Peygamber ne diyor? Ma eskere kaliluhu ve kesiruhu haramun. Serhoşluk verdikten sonra bir damlası da haramdır, bir fıçısı da haramdır. Efendim yarım kadeh olursa bir şey olmazmış. Hangi iblis söylüyor bunu? Hangi şeytan söylüyor? Peygamber hakem olacak. Hiçbir doktoru hakem kabul etmem. Hiçbir hekimi, tabibi, benim örneğim, önderim, hakemim Hazreti Muhammed Mustafa olacak. Mevlid kandili böyle anlaşılmalı. Yoksa kandil geldi, minarelerin ışıklarını yak, dört tane sesi güzel, gırtlaklı Mevlid hanı çağır, doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semava. Ulan neresi nur? Bütün dünya karanlığa gömülmüş. Bir cahil herif. Sen bugüne bak. Nura gark oldu semavatı zemin. Gökler, yerler kan gövdeyi getiriyor. Ne nura gark oldu? Sen bugünden bahset cahil adam. Nura gark olmuş. Burnumuzun dibinde insanlar ölüyor. İnsanlar öldürülüyor. Mazlumların ahı gökyüzüne çıkıyor. Fakir fukara yarım kilo et alıp yiyemiyor. Ah ile, vah ile, günah ile ömrü geçiyor. Doğdu ol saatte ol sultanı din. Şu Mevlid Han'ın lafına bak ya. Ya gerçeklere bakmamız lazım. Öyle hayalle, lafına bir yere varmak mümkün değil. Allahu Teala cümlemizi ve cümle mümin kardeşlerimizi kendisine kul, Resulüne de gerçek ümmet eylesin. Bunun mücadelesini vermeye bizi muvaffak eylesin. Bu bir mücadele meselesidir. Kolay bir şey değil.